İlk kuponun Tuttur'dan hediye. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen üye ol, krallar gibi tuttur.
Buradan Sheffield Tottenham'a geçelim. İlk galibiyetini aldı Sheffield United.
Geçelim.
Artık senin başkan da nihayet bir kazanır artık. Senin hocan da bir nihayet kazanır. <laughs>
Ya bu maçı da zaten abi alamazsak
Gareth Bale'i gönderiyormuşsunuz. Gareth Bale'i gönderiyormuşsunuz. Geri veriyormuşsunuz bize.
sözüm bitti nokta. Abi Tottenham ya Trabzonspor sendromu yaşıyoruz ya. Jose Mourinho. Ya öne geçtiğimiz hiç ya dün de ya bir maçı koparamaz mıyız ya? Direkten dönenler, Harry Kane altı pasın içinde kaçırdığı kafa.
Çok koparanlar.
Ya Mourinho cidden ne yapsın diyorum yani bazen.
Abi Tottenham toparlar gene gelir. Ben bu sene sana forma alacağım. Sen rahat ol ya. Tottenham 5.
Alacak mısın abi?
de olsa, 5. de olsa kabulüm ya.
Bak, <laughs> sağ ol abi.
Alacağım abi.
Teselli hediyesi mi bu?
5.
<laughs>
de olsa kabulüm ya.
Teselli hediyesi.
Bak benimki geldi. Ben sana ne dedim? Richarlison'da baba düzelsin dedim. James James dedim.
Tabii tabii.
Yedi abi iki oyuncu Premier Lig'de çok bir şey demek abi.
Everton
Çok şey demek.
Kesin kesin abi.
Yani bak son düştü biraz. Tottenham maç kazanamıyor. Biraz düştü bak. Birazcık düştü adam. Beraberlik çok şey abi Premier Lig. Zor lig yani hakikaten. Acayip bir yer yani.
Çok zor lig. Sheffield maçını ama kazanır diyoruz herhalde.
Kazanır kazanır. Sheffield yener.
şimdi canlı bahis oynayacaklara Tottenham öne geçerse doğrudan beraberlik yazın diyorum ben maçın sonrası için. <laughs> Tottenham'ın laneti öne geçmesi. Bir de
Ha, erken öne geçerse. Erken öne geçerse kesin beraberlik.
evet, bir de bak Fulham'a oyunu verdi ya Tottenham, senin hocan. Resmen Fulham böyle Kamara Mamara zamanda Yeni Malatyaspor'a Erol Bulut'a gelen Kamara hızını falan ayarlayabilmiş olsaydı iş başka bir yere giderdi yani.
Ilgaz Çınar. Aykut Kocaman takımına döndük ya. Aykut Kocaman takımına döndük. Golü erken atınca üzülüyor Tottenham taraftarı artık. Yani golü erken bulunca üzülüyoruz. Yani çok erken attık. Keşke 75'ten sonra falan atsaydık diyoruz. Ya o noktaya geldik yani.
O yüzden Tottenham'ın 70'te falan 1-0 bulması lazım ki rahat rahat maç kazanabilsin.
Kesin kesin.
Sheffield de hayata döndü ama yok, Sheffield bu sene Chris Wilder ritmi kaybetti.
Evet.
Geçen sene ritmi kaybetti. Ama ben yine de böyle inceden kıllanmıyor değilim maça. Sana <laughs> söyleyeyim yani. Bu üçlü savunma <laughs> yapıyor. Bu Sheffield'ın bahsediyoruz geçen seneki oyunu üzerinden. Ya yine de hani Tottenham kazanır diyeyim ben de ya.
Yani inşallah ama ya yeter artık.
Ama ya 2.5 altta böyle bana çok mantıklı geldi birdenbire nedense yani.
Tabii 2.5 alt da olabilir. Bakalım göreceğiz.
Mantık ama belli olmaz. Ben güvenmiyorum. O yüzden hani yine Tottenham kazanır diyeyim yani.
Premier Ligi konuşmaya devam ediyoruz. Sonraki maça geçmeden önce bir kez daha hatırlatalım. Tuttur'un kampanyası var. İlk kuponunuzu size hediye ediyor. Bu kampanya devam ediyor. Yeni üyeyseniz ve daha önce üye olup hiç para yatırmadıysanız bu kampanyadan yararlanabiliyorsunuz. İlk kuponunuzun bedelini Tuttur size hediye ediyor. Yine bu maçlarla ilgili detaylı kuponları da sosyal bahis platformu üzerinden tuttur.com'dan, bahsin krallarından fenomenleri takip ederek oradan da kupon yapabilirsiniz diyelim. Fulham Chelsea.
Chelsea'de düşüşte. Son 6 maçta sadece bir kez kazandı.
Artık
6 maçın 4'ünü kaybetti ve ya bu maç çıkış olmak zorunda çünkü çok zor da bir fikstüre giriyorlar.
Chelsea'nin kazanması lazım.
Leicester, Wolverhampton, Burnley, sonra Tottenham deplasmanı. Yani bu maçı da eğer kazanamazlarsa sonraki 4 maç hocayı götürebilir gibi geliyor bana.
Katılıyorum. O yüzden bu maçı kazanırlar. Zaten komşu semt.
Ilgaz.
Komşu semt en rekabetleri olduğu yer. Deplasman hani 15 dakika mesafe.
Evet.
<laughs> O yüzden hani bu maçı kazanırlar.
Ilgaz Çınar.
Evet. Ben de kazanırlar ve 2.5 gol üstü biter diyorum. Bu arada yani Scott Parker son 5 maçta 5 beraberlik ve sağlam bir fikstürden bu beraberliklerle çıktı. Hani Fulham'ın kadro yeterliliği, her şeyi tartışabiliriz ama Lookman'lar, Mukman'lar falan böyle gayet sağlam da top oynuyorlar. Yine Chelsea üzecek bir gol atarlar ama o yüzden 2.5 gol üstü ve Chelsea kazanır diyorum ben de. İyi maç olacak, keyifli maç olacak ama Frank Lampard çok fazla durmaz gibi geliyor Chelsea'de. 26 puandalar abi şimdi bak düşün yani 5-6 hafta önce Chelsea'nin liderliği aldı almadı falan işte Tammy Abraham, Giroud boy boyu yapıyorduk, <laughs> şeyler yapıyorduk ama 9.
Çok kritik.
sırada Chelsea. Öyle de bakmak lazım. Frank Lampard o yatırımın karşılığını bence yatırımcılara veremedi. Öyle söyleyeyim. O hücum hattına yapılan muazzam
Evet.
Evet.
yatırımın karşılığını veremedi yani.
Arsenal Newcastle United diyelim o zaman. Arsenal'de çıkışta 3 maçtır kazanıyor. Son 4 maçların 3'ü 2.5 üst bitti. Newcastle'da yani gerçekten Premier Lig'in en sinematik takımı bana kalırsa. Çünkü hep yani büyük böyle Newcastle işte St.
Ya
James Park, siyah beyaz formalar çok güzel, stadyumu harika ama bir türlü o beklenen şey gelmiyor Newcastle'dan. Yani Sheffield'da da kaybettiler. 6 maçtır kazanamıyorlar. 15. sıradalar. Ben net bir Arsenal galibiyeti bekliyorum.
bir de sıkıcı bir maç bekliyorum ben üstüne üstlük yani.
Yani evet, sıkıcı ve zaten son 5 maçların 4'ü de 2.5 alt bitti Newcastle'ın. Yani çok sıkıcı bir sıfırlık bir Arsenal yani. Skor oynamak isteyen bu maça 1-0 oynayabilir.
Olabilir. Olabilir. Mantıklı.
Çünkü Arteta da bir gençlik aşısı yaptı takım. Onu da belirtelim. Hani baktı ki ben de tehlikedeyim. Arsenal da tehlikede. Bari genç oyuncuları tekrar kazandırayım dedi. İşte Martinelli'ler falan hemen geldi. Tierney sol beke doğrudan yerleşti. Stoper'de Gabriel'in yokluğunda Mari bayağı büyük katkı verdi Arsenal savunmasına. Ciddi anlamda savunma liderliğini aldı Mari Arsenal'da Holding'le beraber. Arsenal kazanır da yani sıkıcı maç olacak öyle söyleyeyim yani. Newcastle eskiden iyi takımdı işte bu Alan Shearer transfer olduğunda. David Ginola'lar falan oynadığında muazzam takımdı da şimdi bayağı sıkıcı takımlar.
Evet.
Bir türlü satamadılar kulübü.
Kelvin duruyor mu hala?
Jonjo Shelvey duruyor canım.
Shelvey duruyor mu?
Duruyor tabii canım.
Shelvey duruyor mu?
Jonjo Shelvey duruyor. Bazen sonradan oyuna giriyor. İlk 11'in önemli parçası oluyor falan, öyle bir takım yani.
Onun da artık gitmesi lazım bu Galatasaray'da. Yeter artık yani.
<laughs>
Yıl 2020.
2021 yılı hala Shelvey izliyoruz Newcastle'da.
Oğlum Jonjo Shelvey hala oynuyor mu ya? İnanılmaz ya.
Ya inanılmaz abi.
Oynuyor da adam genç bu arada yani, yaşlı bir adam da değil. <laughs> Yani adam
Ya biz Liverpool'a bunları aldık kardeşim. Charlie Adam'lar, Jonjo Shelvey'ler. Allah kahretsin ya. Bir
Ya televizyonun
<laughs> Andy Carroll'lar falan
zamanlar nelerle uğraştık.
Newcastle maçında
geldi. Tabii tabii.
Bir zamanlar nelerle uğraştık. O tayfadan bir tek Jordan Henderson kaldı. İyi ki de kalmış.
Tabii.
O bir Kenny Dalglish dönemi transferleridir.
Evet.
Rezalet dönemi.
Andy Carroll'lar, Andy Carroll.
Ya Andy Carroll, Jonjo Shelvey, Charlie Adam, Adam Lallana, stoper vardı bir tane verir.
Lallana.
Saçma sapan adamlar ya vallahi.
Yani televizyonda Premier Lig, S-Sport'ta kel adam gördüğüm anda kapıyorum artık.
Saçma sapan adamlara. Tabii şeydi Glenn şey vardı.
Yeter yani Newcastle maçında.
Neydi Glenn? Bir tane sağ bek vardı. Glenn var, Glenn.
Kimdi ya?
Glenn ismi Glenn de soyadını hatırlamıyorum. Sağ bek vardı. Onlar yani böyle çok kötü takımdık. Çok kötü takımdık ya. Vallahi çok kötü takımdık. Kalede Reina falan.
Nereden nereye? Serdar Ali Çelikler.
Reina Meyna falan. Glenn Johnson bravo Sergen. Glenn Johnson. Ya kaleci şey Pepe Reina.
Öyle.
Rezaletti ya. İyi küme düşmemişiz. <laughs>
Hakikaten ya. Ya orada şeyin bu Fenerbahçe'nin eski sportif direktörünün tek doğru transferi şeydi işte. Luis Suarez'di yani.
Tabii.
Evet.
Ay, neydi?
Tabii.
Şimdi Fransız adamın
Comolli ya, Comolli.
Comolli, Tuls'un başkanı.
Comolli yani. Bir Luis Suarez transferi doğruydu adamın yani.
Evet.
Abi Luis Suarez'i de Ajax'tan almış da keşfetmiş. Ulan herif zaten Ajax scout etmiş adamı ya.
Tabii canım.
Adamı zaten Uruguay'dan scout eden Ajax.
Ya Ajax'tan oyuncu almak da
<laughs> Tabii.
Bir zahmet artık onu da gör yani.
zaten aman aman bir oyuncusu değil yani.
Ajax'ı da Ajax'tan da Ajax'ı da adama da para verdik aldık öyle bedava almadık yani.
Yani.
İşte doğru transfer derken hani para verip aldın doğru adam oydu yani.
Ha. Evet, evet.
Andy Carroll'lara da para verdi çünkü yani.
Tabii, tabii.
O yüzden.
Tabii canım.
100 milyon pound harcamış ya Luis Suarez haricinde, <laughs> inanılmaz bir rakamdı o yani.
Buradan o zaman Serie A'ya geçelim. Geçmeden önce bir kez daha hatırlatalım. Tuttur'un ilk kupon hediye kampanyası devam ediyor. Daha önce üye olduysanız, daha önce üye olup hiç para yatırmadıysanız ve yeni üyeyseniz 10 liraya kadar Tuttur size ilk kuponunuzu hediye ediyor. Lazio Roma maçıyla başlayalım.
Oo derbiye bak.
Güzel maç. Lazio Lig'de 8. sırada ama 2 haftadır kazanıyorlar. Son olarak deplasmanda Parma'yı yendiler. Son 9 maçlarının 7'si karşılıklı gol oldu Lazio'nun. Roma'da son 7 maçının tamamında gol attı ve onların da son 7 maçının 6'sı karşılıklı gol oldu. Ya ben bu istatistikleri çıkardım. Bu maçta da karşılıklı gol olur gibi geliyor ama inşallah 0-0 bitmez bu yorumdan sonra.
Yok.
Artık Vedat Muriç'ten gol bekliyoruz.
Ama 11 başlar mı emin değilim. Lazio Sonradan girer oyuna.
Sonradan gelir.
Alternatif olmasını, yani alternatif olarak gittiği yerde, oyuncu olacağı yerde Caicedo hala oynamaya başladı Immobile ile beraber, öyle söyleyeyim. Ama Lazio geçen seneki o pandemiye kadar olan süreçteki şampiyonluk ritmini kaybettikten sonra bu sene de sıkıntılı. Hani yukarı tamam iyi bir takım, hala çok iyi bir takım ama belirli şifreleri çözüldü.
Evet.
Roma Inter maçı geçen hafta muazzamdı, 2-2'lik maç. Yani böyle televizyonun karşısına oturduğunda böyle tenis maçı izler gibi, hani orta sahaların çok çabuk geçildiği değil de tak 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 pas hızına falan yetişmek için keyif aldığım bir maçtı. Çok da iyi maç oldu. Senin en başta vermiş olduğun istatistik, daha doğrusu bilgiler, peşinden gidilmesi gereken bilgiler.
Her fikirdeyim.
Karşılıklı gol oynayın, hiç üzülmezsiniz yani.
Keyfinize bakın.
<laughs> Evet, karşılıklı gol oynayın, keyfinize bakın, öyle söyleyelim yani.
Aynen öyle. Serdar Çelikler.
Aynen aynı fikirdeyim.
Aynı fikir. İtalya'da bence yine haftanın maçlarından bir tanesi Inter Juventus bu hafta.
Juventus.
<laughs> Inter nakıslığı sebebiyle <laughs> doğrudan zaten çıktı.
Juventus. Hayır bir de Juventus tutuyoruz biz. Juventus kazansın.
<laughs> Yani şimdi Pirlo hani tamam yine işin <laughs> keyfini goy goyunu yapıyoruz ama Juventus bir ritme oturdu. Hala çok mu iyi oynuyorlar? Hayır, hala çok iyi oynamıyorlar ama çok fazla silah var adamların ya. Öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Ben bu maçta da karşılıklı gol olur diyorum. Taraf bahsini bir tarafa bırakıyorum. Lukaku'yu, Mukaku'yu falan böyle delikler melikler öyle kolay <laughs> tutamazlar ama hala sıkıntılı bir takım. Onu da kabul etmek gerekiyor. Muhtemelen Pirlo da oyun ritminden vazgeçip Inter 3'lü oynuyorsa ben de 3'lü oynuyorum diyecektir. O biraz daha böyle gole açık tutar Juventus kalesini. Ben karşılıklı gol olur diyorum maçta.
Ben de Juventus kazanır diyorum.
Ben de Juventus kazanır diyorum. Cagliari Milan.
Zor deplasman.
Yani
Milan da bu arada söyleyelim. Cagliari Perşembe Kupada Atalanta ile oynayacak. Milan da Salı günü Torino'yla yani onlar da kupa maçı oynadı. Penaltılarda Torino'yu elediler. Yorgun gelebilirler. Donnarumma atıldı. Zlatan 45 dakika oynadı. Hakan 45'te girdi. Takım biraz yorgun olabilir. Onların da Milan'ın da son 8 maçının 6'sı karşılıklı gol var bitti.
Vallahi Cagliari zor deplasman.
Cagliari'nin de yine son 5 maçının 4'ü GG oldu.
Cagliari Milan maçına ben beraberlik diyorum. Ben beraberlik diyorum.
Ben karşılıklı gol var diyorum.
doğrudan Milan kazanır diyorum.
Milan kazanır diyorsun. Peki Ilgaz Çınar, Serdar Ali Çelikler, ağzınıza sağlık.
Güzel.
Bu haftalık
Çok teşekkürler.
Bak
bizden bu kadar.
Çok keyifliydi.
transfer haberi verdik. Ali Akman'ı verdik.
Evet.
Fenerbahçe önemli bir transfer peşinde dedik.
Biz orada ipuçlarını verdik. Bak bizim video linkinde.
Fatih Terim ben vermedim. Siz verdiniz. Siz verdiniz. Ben vermedim. Ben bir tek memleketini söyledim. Ondan sonra
Derbiyi 3 part konuştuk.
derbiyi konuştuk. Fatih Hoca başkan olsun dedik. 10 liralık kuponunuzu da geri verdiriyoruz. Daha ne yapalım biz size kardeşim?
Sosyal bahis.
Allah razı olsun. Samet Yecel'in kuponu var. Hepinize selamlar, sevgiler.
Bu haftalık bizden bu kadar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Vole'de bu part bitti ama daha henüz konuşulacak çok şey var. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.
İlk kuponun Tuttur'dan hediye. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen üye ol, krallar gibi tuttur.